Son buradayız Sinem Hanım. Buraya alıyorum. Teşekkürler. Sinem Hanım'ı alıyorum. Al, alalım. Berk Bey'i de alalım. O zaman son ikili bir fotoğraf alıp röportajı birlikte alalım. Aa, pozu
Aldın mı sen? Ben alacağım sonra.
kaçırdınız mı? Aldım.
Müsaade et abi sen bana. Tamam abi. Müsaade et abi. Evet, yok sana demedim abi.
Son kez tam karşıda
Evet, bendeyiz. Berkcan Bey, Akif abi ayağını.
burnu uzun.
Evet, röportajı.
Buyurun Berk Bey.
O kadar konforlu bir partner ki ben bunu her Ozan'ı sorduklarında söylüyorum. Çünkü tek gerçek ve mutlak gerçek bu. Ozan'la çalışmak çok rahat. E, mesleğe bakışımız e, çok paralel. Ve zaten e, yani benim işi bu kadar sevmemdeki bir neden de e, sette en çok vakit geçirdiğim kişinin benimle aynı psikolojide olması. Yani biz e, birbirimizle sahne paylaşmayı çok seviyoruz. O yüzden e, çok iyiyim yani keyfim çok yerinde Ozan'la.
Peki Berk Bey'e benim son olarak bir sorum var da Beytin Harcı'nın rolü.